Tamam, giriş yapacağım ya zaten. Arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün iki tane birbirinden bağımsız yine güreş, yani güreş ama MMA'de de kullanılabilen ve kullanılan iki tane teknik göstereceğim. Güreş temelli teknikler bunlar. Bir tanesi dana bağı, dana bağın bir farklı bir çeşidi. Kolla değil de rakibin boynundan tutularak yapılanı. İkincisi de Henry Cejudo dediğimiz bir tane diye bildiğimiz bir UFC dövüşçüsü var. Eski olimpik güreşçi, olimpiyat derecesi var. Ya şampiyonluk ya ikinciliği var. Bayağı sağlam bir güreşçi. Onun maçta, UFC'de maçta yaptığı bir tekniği detaylarını anlatarak göstereceğim. İlk göstereceğim teknik aslında bir Türk arkadaşa yapılıyor teknik. Benim izlediğim versiyonunda. Ama çok bağımsız, biz tekniğin peşindeyiz. Tekniğin nasıl olduğunu görmeye çalışacağız. İlk yapacağımız teknik dana bağı arkadaşlar. Dana bağın bir yorumu. Videodan bir parça koyacağım burada, nasıl yapıldığını maç esnasında da görün istiyorum esasında. Rakibin boynunu hafif bir aşağıya çekiyor. Base'ini bozuyor ve aslında güreşte bildiğimiz, gelsene bir daha. Aslında güreşte diyorum, Jiu-Jitsu'da bildiğimiz bir guillotine tutuşu girişi yapıyor. Buraya girdikten sonra single leg girercesine içeriye vücudunu sokuyor ve rakibin boynundan yakalıyor. Okey, bir daha alacağım zaten. Göstereceğim hayatım, sen sakin ol ya. Rakibin kafasını çekiyor, boynuna sarılıyor ve içeriye bacağı yakalıyor. Sonrasında artık rakibin kontrolü %80, %90 oranda bende olduğu için istediğim yere ve fırlatıyor. Tekniği hızlı yapmak gerekirse, iyi misin? İyi misin?
İyiyim. Çok yukarıdan
Çekiyor. Sen tutuş yapma ya. Sen grip alma. Bu tekniği farklı bir yerden yapılan bir versiyon daha izlemiştim ben geçenlerde. Buradan alalım gel.
Bu taraftan alsak yüzün o tarafa.
Bu tarafa yaparım tekniği. Rakibin boynunu aşağı çekiyor, kafayı yakalıyor, içeriye single leg giriş yapıyor, yukarıya kaldırıyor ve düşürüyor. Şimdi arkadaşlar tekniği incelemek gerekirse, birincisi ilk giriş yaptığında dana bağın şöyle bir detayı var. Rakibin kafasını aşağı çektin ve tutuş yaptın. Okey. Buraya girdiğinde rakibi omuzlaman gerekiyor. Tamam? Ve sıkı tutman gerekiyor. Rakibi atacağım taraf kafasının olduğu doğrultuda ilerlemek zorunda. Yani rakibi ben bu şekilde tutup geriye doğru atamam. Gel buraya. Kafası bende bu tarafta ve kafasını çektiğim tarafa doğru. Artık buraya doğru devrilmesi gerekiyor herifin. Ben birazcık vücut açımı çeviriyorum ve ileriye doğru rakibi atıyorum. Maçta herif çok sert yapıyor bu arada. Evet.
Bayağı güzel de yapıyor, Sert de yapıyor.
Çok iyi yapıyor.
Şöyle yapıyor. Çekiyor, giriyor, hop ve yani tabii ki ben şimdi sana yine bir tık daha yumuşak yaptım ve
Zaten aralarında bir şey var onların herhalde. O yüzden öyle yaptıktan sonra da hareket yapıyorlar.
maç içerisinde gerilimler yaşanabilir abi. Normal ya. Olur. Şimdi dana bağı daha önce göstermiştim. Dana bağı normalde biz koldan yapıyorduk. Kolun bende olduğu pozisyonda yapıyorduk. Bu versiyonunu ben işte bu maçta böyle aa evet okey kullanıyoruz ama bilmiyoruz gibi. Bu versiyonun da bir tık daha avantajlısın. O avantaj ne? Kolu kaybetme ihtimalim var ama kafayı sıkı tuttuğun zaman kaybetmiyorsun. Omzluyorsun. Dizimin doğrultusunda atıyorum. Şimdi bir de Henry Cejudo'nun yaptığı teknik var. O tekniğin adını bilmiyorum. İçeriye ayak sakarak yaptığımız bir takedown stili. Nasıl yapıyor?
Buraya teklifin ismini alır mısın?
Efendim canım?
Kafalardaki.
<laughs> O pozisyonda nasıl ilerliyor olay?
Dur ne yapacağını bilmiyorum ben şu anda.
Henry diz bacak takıyordu ya içeriye. Mikrofonun yerini alayım mı ya? Burada çok sallanıyor. Şapka var mı lan? Şapkayı takarım ben de. Yeni stil o ya. Şapkanın şurasına takıyorlar ya.
Kıyak.
Kıyak. Arkadaşlar, Henry Cejudo ne yapıyor? Bana çift salto bağlasana ellerini içeriye. Şimdi rakibin belini yakaladığınızda buradaki savaşta bu şekilde Abduş'un şu an beni tuttuğu durumda kolları böyle içeriye almak zorunda, tamam mı? Eğer bu kolları içeriye sokmazsanız, gelsene biraz şöyle ortaya. Bu kolları içeriye sokmazsanız rakip sizi buradan çok rahat pozisyonlara sokup okey tekniklere girebilir. Yani biri benim belimi yakaladığında mecburen kollarını kapatmak zorundayım. Bu Eren Şimşek'e sen.
Eren Şimşek'e selam olsun. Saltosunu koysa.
<laughs> Ha aynen, onun bir tane saltosu var. Aslında buradan ona bir respect yollarım ama İstanbul'a gittiğimde yanıma gelmedi, ona gıcığım ama gösterebilirim.
En sevdiği hareket.
Bir tane çok sevdiğim bir kardeşim var aynen.
En sevdiği hareket.
Bir çift salto şeyi var müsabakada yaptığı böyle. Aa benim de var lan. Okullar arası üniversiteler şampiyonasında, Türkiye şampiyonasında yapıyorum.
Eren'in önüne geçme.
Ya Eren, o bizim çırağımız. Şimdi arkadaşlar işin şakası bir yana, rakibin belini yakaladığınızda mecburen o da kolları bu şekilde almak zorunda. Yalnız burada benim bu tutuşum avantajlı. Henry Cejudo'da dikkat ederseniz tekniği göstereceğim, kısaca koyduk. Hafif kendini çekiyor, rakibin dengesini bozuyor, yukarı kalkıyor ve bacağını o şekilde içeriye takıyor. Bu bacağı taktıktan sonra rakibi itmeye başlıyor ve takedown oluyor. Şimdi şöyle, çok avantajlı bir pozisyona iniyorsunuz burada. Yani takedown oluyorsunuz, yere düşürüyorsunuz. MMA için çok avantajlı. Bir rakibin beline sarıldım. Kendime çektim. Bacağının bana yaklaşmasını istedim. Dikkat ettiyseniz ben bu çekişi yaptığımda bir adım bana geliyor. Okey. İçeriye takıyorum ve düşürüyorum.
Çok sahte düşüyormuşum.
Çok sahte düştün, evet, o kötüydü biraz. Ama zaten şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Tekniğin maç esnasındaki yapılışı %100 bir müsabaka içerisinde bir fight'ta çalışıyor teknik. Zaten burada çok sert yapmamıza gerek yok. Teknik öğretiyoruz.
Yapalım istiyorsan.
Evet, sert yapmamıza gerek yok. Sadece tekniği şimdi sessizce göstereceğim.
Hangi ayağını taktığının önemi var mı?
Hangi ayağımızın taktığımızın bir önemi yok esasında ama benim sağ bacağım daha kuvvetli. Bir de şu an solda sakatlık var ya. O yüzden sağ, hani sağ gelene kadar çekiş yapabilirim.
Yani mesela beni çektiğinde
Mesela sol ayağın öne geldi. İstemiyorum abi buradan tekniği yapmak. Bir daha çekerim. Bir sonrakinde de zaten sağ ayağın gelecek. Okey, taktım içeriye ve takedown'um var. Burada şöyle bir detay ekleyeyim ben. Maçta Henry yapmıyor ama şöyle bir şey var beyler. Burada bu tekniği tuttunuz ya. Ayağı içeriye taktığımda aşağı iniyorum ya. Gripleriniz de inebilir. Yani double leg'e çevirebilirsiniz işi. Hani illa yukarıda, gripinizin yukarıda kalmasına gerek yok. Hatta bir tık riskli. Çünkü yani denge merkezimi çok yukarı almış oluyorum. Aşağı indirsek daha iyi olabilir orada. Yani tekniğe ekleyebileceğim düzeltme olabilir. Tabii diyebiliriz koskoca olimpik güreşçi böyle yaptı. O maç esnasında öyle gelişmiş ama bu şekilde yapılsa daha tatlı ve kıyak olur. Şimdi teknikleri sessizce ikisini de bir daha böyle detay detay anlatarak yapacağım. Hiç yani konuşmadan. Sakin ol. Bak şu elini bir bırak amına koyayım.
<laughs> bırakıyorum.
Çektim.
Güreşiyoruz lan.
Yakaladım. İçeriye girdim. Kaldım.
Binanın üstünde ben.
Bir daha. Bir daha gel. Çektim. Yakaladım. İçeriye girdim. Yakaladım. Üçüncüyü göstereceğim. Çok kasma kendini. Rahat göstereyim. Tuttun. Çektim. Diğer bacağı al. Şöyle kalçanı hafif böyle. Sahte düştün. Kalk ayağa. Son bir bu açıdan şu ayak takma detayını göstereceğim. Okey. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünün teknikleri bu şekildeydi. Kardeşim bana eşlik etti. Bundan sonra videolarda onu daha çok göreceksiniz. Çünkü sezon bitti. Sarı kart cezalısı. Teşekkür ederim. Hayır. Ya maalesef ki o da üzgün. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.